Peki nasıl gazi oldunuz? Anlatır mısınız?
1988 yılı Nisan ayı 18'inde Şırnak Kaval Dağı'nda bölge operasyonu vardı. Bahar temizliği operasyonu. O operasyon esnasında öncü olarak görev yapmaktaydım. Görev yaptığım esnasında PKK'nın Botan sorumlularının toplantısıydı. Orada grupla direkt içinde temasa girdim. 15-20 metre mesafede. İlk etapta beni yaraladılar. Daha sonra diğer arkadaşlarımı, orada 9 şehit verdik. 6 tane falan da yaralımız vardı. Ben kendi çabalarımla o bölgeden biraz uzaklaştım. Daha sonra arkadaşlarımın yardımıyla bir üst yakındaki helikoptere kadar götürdüler. Daha sonra Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde 3 ay tedavi gördüm. Yaralanmam bu şekilde.